Terör örgütü DAEŞ'in faaliyet ve yapılanmasını deşifre etmek için çalışmalarını sürdüren Adana Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ile İstihbarat Şubesi ekipleri, örgütün sözde Türkiye emiri Mahmut Özden'in yaklaşık bir yıl önce yapılan operasyonda tutuklanmasından sonra dağılma sürecine giren Yamaçlı grubunun yeniden toparlanma içerisinde olduklarını belirledi. Polisin altı aylık teknik ve fiziki takibi sonucu on dört kişi tespit edildi. Savcılığın şüpheliler hakkında yakalama kararı çıkarmasının ardından yirmi üç Eylül sabahı Adana ve İstanbul'da belirlenen adreslere düzenlenen operasyonda sekiz şüpheli yakalandı. Firari altı şüpheliyi ise yakalama çalışmalarının sürdüğü bildirildi. Emniyete götürülen şüphelilerin arasında cezaevinde bulunan DAEŞ'in sözde Türkiye emiri Mahmut Özden'in yardımcısının da bulunduğu öğrenildi. Özden'in yardımcısının Yamaçlı grubunu yeniden toparlamak ve örgüte eleman kazandırmak için faaliyet yürüttüğü, örgüt içinde evlendirme yaptığı, Suriye'deki kamplarda bulunan örgüt üyeleri ve eşlerinin kurtarılması için para topladığı belirtildi. Ayrıca daha önce Özden'in talimatıyla başka illeri gezerek oradaki örgüt mensuplarını Yamaçlı grubuna bağlamaya çalıştığı, Özden'in Türkiye emiri olduğunu tebliğ ettiği, bu faaliyetini halen yürüttüğü de öne sürüldü. Eşi, üç kızı ve bir oğluyla birlikte iki torununun Irak'ta tutuklu bulunduğu öğrenilen zanlı yardımcının ifadesinde Mahmut Özden'i tanımadığı ve hakkındaki suçlamaları reddettiği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından sekiz zanlı adliyeye sevk edildi.